Yaptım Çutki. Yaptım. Ablam başardı sonunda. Evet.
Ne yaptın öyle?
Çutki, Indore'daki en büyük dans grubu, büyük organizasyonları düzenleyenler beni seçti canım. Anladın mı beni?
Vay canına.
Baba, bir oyuncu iyi bir dansçı da olmalıdır bence.
Bu yüzden oyuncu olmadım zaten.
<laughs> Sana her şeyi anlatayım. Sadece Indore'da değil, bütün Hindistan'da gösteri yapıyorlar üstelik, biliyor musun? Ve ünlüleri çağırıyorlar. Ben de bu gösterilere katılma şansını elde ettim. <laughs> Baba, o kadar güzel dans edeceğim ki herkes şaşıp kalacak. Herkes beni konuşacak.
Evet.
Bunu zaten başardın. Bütün şehir seni konuşuyor Guddan. Düğünün daha yeni iptal edildi ve sen dans etmek istiyorsun. Hiçbir yere gitmiyorsun. Senin yüzünden zaten yüzümüz karardı. Bizi daha fazla utandırma. Komşular ne düşünür anlamıyorsun.
Canım anneciğim, yapma. Böyle gereksiz şeyler için endişe edersek hayatta hiç ilerleyemeyiz, haberin olsun. Sana bir şey söyleyeceğim. O dans grubunda bir kez gösteriye katılırsam insanlar beni Elci ile evlendirmediğin için çok iyi yaptığını söyleyecekler. Düşünsene, bir evlenseydim böyle ünlü olabilir miydim sence? Hayır. Ama şimdi ünlü olma şansım var.
Bu saçmalığı hiç beğenmedim. Hayır dedim, son kararım. Anlaşıldı mı?
Anne, bir düşünsene. Gelecekte Guddan'ın düğünü iptal edilse de umudunu kaybetmedi diye gururlanacaksın.
Revati çok haklısın. Git ve dans hareketlerine çalış.
Evet, evet.
Hey, bu bitmedi.
Hadi.
Herkes kendi yoluna gitmek istiyor. Ben bir şey demek istemiyorum.
Sorun yok canım.
Dans gösterin için nereye gitmen gerekecek?
Bunu sonra soracağım, tamam mı? Şimdi gidip çalışmam lazım.
Tamam.
Evet. Hadi git. Hadi git çalış.
Tamam, gidiyorum. Efendim, dansçınız geldi. Guddan. Benim adım Guddan. Ay, üzgünüm efendim. Çok üzgünüm gerçekten. Affedersiniz.
Senin hakkında çok şey duydum.
Duyduklarınızı unutabilirsiniz. Ben buradayım işte, hazırım.
Ne kadar yeteneklisin görelim bakalım. Sen de şey yap, dışarı çık ve çalışanlarla tanış, tamam mı?
Teşekkür ederim efendim. Bugünkü performanstan sonra her bir gösteriniz için beni arayacaksınız. Bekleyin de görün.
Beni dinle.
Evet.
Sana ne avans vereceğiz ne de gösterinin yerini söyleyeceğiz. Şimdi git ve gösterine çalış.
Teşekkür ederim efendim.
<laughs> Eh, evet, Bayan Cindal. <laughs> Merak etmeyin, Cindal malikanesinde olacak gösteriyi herkes çok konuşacak. Evet, endişelenmeyin. Tamam. Huh. Guddan güzel dans edemezse Akşat Cindal'ın töreni mahvolur ve beni tek lokmada yerler. Tanrım lütfen Guddan'a yardım et. Lütfen. Guddan mutlaka güzel dans etmeli.
Vay canına Lakshmi. Çok güzel bir hazırlık yapmışsın.
Şey, aslında bu çok açık.
Tebrik ederim.
Sonuçta o benim hmm. kuzenim. Yani bu hazırlıklar müstakbel gelinimiz için. Bak, işte orada gelinimiz geliyor. Vay canına Şivita, çok güzelsin.
Akşat'ı hiçbir yerde göremiyorum.
Yakında burada olur.
Yakında burada olur.
Antara, evlilik hayatımıza geçmeden önce bu gelenekleri yerine getirmiştik. Ve sen şimdi bunu bir başkasına yapmamı istiyorsun. İnsanlar beni katı kalpli bir adam gibi görebilir. Ama sen gerçeği biliyorsun. O halde neden böyle bir son dilekte bulundun? Beni kendi ellerinle uçurumdan aşağı ittin.
Efendim?
Ne?
Efendim, bir sorun var benim. Neden yüzlerimizi kapattık acaba anlayamadım.
Biri sizi görecek olursa sürpriz mahvolur. Bu şekilde Rajastani halk dansına edeceksiniz. Yani yüzünüzü gizlemeniz gerekiyor, tamam mı?
Anladım. Tamam, peki o zaman.
Şimdi diğer dansçılarla içeri git. Hadi çabuk. Sağda.
Aa, hayır. Hala nerede gösteri yapacağız bilmiyorum. Aslında sahneyi görsem çok güzel olurdu.
Hoş geldin Akşat. Lütfen gelinin yanına otur.
Ona baksana.
Törenin için seni yürekten tebrik ederim.
İkiniz de birbirinize çok yakıştınız. Öyle değil mi?
Evet.
Hadi e, şimdi törene başlayalım.
Hayır. Henüz değil. Pederin dediğine göre uğurlu zaman henüz başlamadı. Yani beklememiz gerekiyor.
Bak, sorun değil babaanne. O zamana kadar hadi biraz eğlenelim. Ayrıca Rajastani halk dansçılarını çağırdım.
Ne?
Törenin başlaması için güzel bir zamanı kollayacağız. O zamana kadar hadi dans edip keyfimize bakalım. <laughs> Bak, dansçılar gelmiş bile.
Bitti mi? Şimdi git. Yüzünü daha fazla görmek istemiyorum.
Ne oldu? Beni dinle.
Hayır efendim, bunu yapamam, olmaz.
Neden? Birçok söz verdin. Herkesi büyüleyeceğini söylememiş miydin? Şimdi ne oldu?
Onları büyülemeyi boş ver, yüzümü görmeye bile katlanamıyorlar. Neden burada dans etmem gerektiğini bana söylemediniz ki? Her şey mahvoldu işte.
Bak, saçma sapan konuşmayı bırak. Sana yerini söyleyemeyeceğimizi söylemiştim. Sen bir sanatçısın. Bu nedenle iyi performans sergile ve ödemeni al. Bu kadar. Yoksa kontratımıza göre üç yüz bin rupi tazminat ödemelisin, tamam mı?
üç yüz bin rupi mi? Bu kadar büyük miktarı nereden bulacağım? Ne yapacağım ben?
Sadece iki seçeneğin var. İçeri gir ve dans et ya da bana üç yüz bin rupi öde.
Bir dakika. Sana beş dansçı getirmeni söylememiş miydim? Burada sadece dört tane var.
Efendim o...
Ne?
Buradayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.